İlyas Hoca Her Yerde YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün Türk tarihi açısından çok önemli bir noktadayız. Bugün Anadolu'nun Türklere açılan kapısının girişindeyiz. Bugün Ahlat'tayız. Merhabalar tarih severler. Bugün İlyas Hoca Her Yerde YouTube kanalında çok önemli bir konuğu alıyoruz. Mehmet Hocamız Ahlat Kazı Başkanı. Ahlat'ı Türkiye'de en iyi bilen hocalardan belki de birincisi. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ediyorum. Ahlat'ı en iyi bilenlerden biri miyim bilmiyorum ama Ahlat'a çok değerli katkılar sunan rahmetle anıyorum. Beyhan Karamağaralı hocamız, Haluk Karamağaralı hocamız, kızları yine Nakış Karamağaralı çalışıyoruz. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya, Ahlat'ı hem tanıtmaya hem kültür mirasını çok daha iyi koruyarak gelecek nesillere biraz daha iyi durumda bırakmaya gayret ediyoruz, o kadar.
Nasıl hocam, senede bayağı hem yerli hem yabancı turistler geliyor. Ahlat'ın tanıtımı noktasında ne noktadayız?
Ya Ahlat'ın tanıtımı noktasında son yıllarda çok önemli mesafeler kaydettik. Çünkü geçen sene sadece 500 bini aşkın ziyaretçimiz oldu. Bu da her sene artıyor. Biz de mutlu oluyoruz. Reklamlar yaparak Ahlat'ı tanıtmaya gayret ediyoruz ama Ahlat'ın gerçekten gezilmesi, görülmesi gerekiyor. Ecdat yadigarı. Ahlat için Anadolu'nun tapu belgelerine sahip şehir diyoruz ya da ilçe diyoruz. O açıdan önemli. Ahlat Meydan Mezarlığı, Selçuklu Meydan Mezarlığı özellikle Türk İslam dünyasının en büyük tarihi mezarlığı ve anıtlar her biri bizim için birer tapu belgesi. O açıdan Ahlat'ı çok önemsiyoruz. Ahlat ayrıca Anadolu'nun giriş kapısı olarak bilinen bir yer. Sadece mezar taşları yok burada. Türbeleriyle, kümbetleriyle, hanlarıyla, hamamlarıyla, medreseleriyle çok önemli bir yerleşim yeri. Özellikle Orta Çağ'da. O açıdan Ahlat'ın gezilmesi gerekiyor. Eğer geçmişimizi çok daha iyi tanımak istiyorsak biraz da Ahlat'a gelmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki hocam, Ahlat'ın biraz kısa tarihinden bize bahsedebilir misiniz?
Aslında Ahlat erken Tunç çağından itibaren yerleşim görüyor. Yani milattan önce 3200'lerde ve Anadolu'da yaygın olan bir kültür var. Karaz kültürü olarak tanımlanıyor. Karaz kültürü Ahlat'ta da görülüyor.
Ahlat'ta da görülüyor. Sonrasında da Urartuların Ahlat'a yerleştiklerini biliyoruz ve devamı da geliyor. Ama bugünkü kültür mirası daha çok Orta Çağ dönemine ait. Onu da söylemek gerekiyor. Çünkü günümüze gelebilen mezar taşları, türbeler, kümbetler, camiler, hanlar, hamamlar daha çok Orta Çağ dönemine ait yapılar. Ama Ahlat'ın genel olarak bildiğimiz kadarıyla 5200 yıllık bir geçmişi var. Devam da ediyor. Yani Orta Çağ'da Malazgirt Savaşı sonrası Ahlat Şahlarla başlayan süreç, evet, Sökmeniler veya Ahlat Şahlar, ikisi de aynı şeyi ifade ediyor.
Sökmen Bey doğru mudur?
Başlayan süreç Eyyubilerle devam etmiş. Harzemşah'ın bir seferi var. Selçukluların yine hakimiyeti söz konusu. Zaten Ahlat Şahlar da Selçuklulara bağlı olarak burada varlıklarını sürdürüyorlar. İlhanlılar var, Karakoyunlar var, Akkoyunlar var ve sonrasında da zaten Osmanlı yöreye hakim oluyor. Her birinin burada bıraktığı izler var bu kültürlerin. Biz de o izleri hem takip ederek bulmaya çalışıyoruz, korumaya çalışıyoruz, uzun ömürlü yapmaya çalışıyoruz ve böylece Ahlat'ı da tanıtma gayreti içerisinde oluyoruz.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Herkesi de Ahlat'a beklerim inşallah.
İnşallah hocam.
Ahlat görülmesi gereken bir yer. Yani geçmişimizi belki burada o anıtlarıyla ya da nasıl diyeyim duygularıyla yaşamak belki burada mümkün olabilir. Onun için biz buradayız. Tanıtmaya, onlara gelen konuklarımıza Ahlat'ı anlatmaya hazırız. Buradayız, bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere diyelim.
Sağ olun hocam, teşekkürler. Hocam çok sağ olun.
Size de ayrıca tanıtım için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.